Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Sakarya gaz sahasındaki ilk derin deniz tespit kuyusu Türkali 1'deki çalışmalar başarıyla tamamlandı. Fatih sondaj gemisi 77 gün boyunca Türkali 1'de sondaj gerçekleştirdi. Operasyon süresi dediğimiz gibi 77 gün. Sondaj yapan gemi Fatih, varılan en son derinlik 3920 metre, su derinliği ise 2118 metre. Bununla ilgili Türkiye Petrolleri tarafından bir paylaşım yapılmış. Sıradaki haberimiz, bilindiği gibi kardeş ülke Azerbaycan, Ermeni resmi yetkililerin Karabağ seferlerine sert tepki göstermişti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Özetle Azerbaycan'ın tepki göstermemesi gerektiğini, zira 10 Kasım mutabakatında Karabağ'la Ermenistan arasında koridor açılmasının maddesinin imzalandığını hatırlattı. Yine Ermenistan Savunma Bakanlığı Karabağ'ın kurtarılmasının ardından yeni sınırlar için mevziler inşa ediyor. Buna ilişkin çok sayıda fotoğraf paylaşılmış. Fuzuli Şuşa yolu ise yapılmaya devam ediliyor. Bunu belirtelim. Yine Azerbaycan Pakistan'dan JF-17 alacak şeklinde geçen gün bir haber aktarmıştık. Bununla ilgili Azerbaycanlı öğretim görevlisi ve tarihçi Ramin Sadıkov, Azerbaycan Pakistan'dan JF-17 satın almaya karar verdi. Rus basınına göre 10 yıl boyunca 21 adet jet Azerbaycan ordusuna teslim edilecek. İlk partinin bu yıl geleceği belirtiliyor. Yine Lavrov'un basın toplantısında kendisine bir soru soruldu. Lavrov burada Karabağ'ın Rusya tabiyetine alınması konusunda sorulan soruya cevap olarak Karabağ'ın bağımsızlığı hiçbir devlet, hatta Ermenistan tarafından bile tanınmadı. Bölgeyi Rusya tabiyetine alma konusunda ise öyle bir düşüncemiz yok ifadesini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı Türkiye ile Yunanistan askeri heyetleri arasında ayrıştırma usullerinin ele alınacağı teknik toplantının başladığını duyurdu. Türkiye Cumhuriyeti Muskat Büyükelçiliği tarafından yapılan paylaşımda Büyükelçi Sayın Ayşe Sözen Usluer bugün savunmadan sorumlu Başbakan Yardımcısı Seyit bin Tarık El Said'in ofisine bir ziyaret gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye ile Umman arasındaki ikili ilişkiler ve işbirliği imkanları ele alındı. Geçen gün sizlere haberini yapmıştık. Bugün ilk kez görüntüleri paylaşıldı. Çin'in saatte 600 kilometre gidebilen hızlı trenini görmektesiniz. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ile birlikte resmi ziyarette bulunmak üzere gittiği Bağdat'ta ilk olarak Irak Savunma Bakanı Cuma Anat Sadun El Ceburi ile bir araya geldi. Bakan Akar, Irak Savunma Bakanlığı'na gelişinde Iraklı mevkidaşı tarafından askeri törenle karşılandı.
Törenin ardından Bakan Akar ile Irak Savunma Bakanı El Ceburi önce baş başa görüştü, ardından heyetler arası görüşmelere başkanlık etti. Görüşmede Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler de yer aldı. Türkiye ve Irak arasında kardeşlikten öte akrabalık bağlarının olduğunu belirten Bakan Akar, bölgenin önemli bir dönemden geçtiğini belirtti. Yine Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan paylaşımda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Irak Savunma Bakanı Cuma Anat Sadun El Ceburi baş başa görüşme sonrası heyetler arası görüşmelere başkanlık etti şeklinde buna ilişkin fotoğraflar paylaşılmış. İsrail medyasından Yediot Aharonot kaynaklarına göre İsrail Türkiye'ye atanacak büyükelçisini seçti. 2015-2019 arasında Bulgaristan Büyükelçiliğini yapan Lirit Lilian Türkiye uzmanı bir isim. İsrail'in bir şartı var, Türkiye'nin Filistin'deki aktivitelerini sonlandırması, emredersiniz diyoruz. Lilian 2010 yılında İsrail Dışişleri Bakanlığı Türkiye Masası şefi olarak görev yapmış, hakkında çok fazla bilgi olmadığını da belirtelim. Bir diğer haberimiz, türbin motorlarda kullanılan ve malzeme teknolojisinin en üst sınıfı olan CMC tabanlı kompozitlerin araştırılması için TÜBİTAK, SAI 6 doktora öğrencisine destek sağlayacağını duyurdu. Yine Gebze Teknik Üniversitesi'nin de bu desteği sağlayacağını belirtelim. Bununla ilgili paylaşılan belgeyi görmektesiniz. Yine resmi gazetede yer alan ilana göre TÜBİTAK uzay bünyesinde görev yapmak üzere 11'i Ar-Ge personeli, 3'ü Ar-Ge teknisyeni ve 1'i usta olmak üzere 15 kişinin işe alımını gerçekleştirecek. Bir diğer haberimiz Mısır'dan. Mısır ordusu için üretilen MEKO A200 gemilerinin üçüncüsü de yapım aşamasında. Görüntüler Almanya'dan. İlk MEKO A200 sınıfı gemi önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Mısır'a teslim edilecek. İkinci geminin inşası ise yakın zamanda tamamlanacak. Bir diğer haberimiz Financial Times gazetesinde Türk yetkililerin Osmanlı İmparatorluğu'nun ardından Afrika'yı büyük ölçüde görmezden geldiğini, ancak bunun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a değiştiği ve Türkiye'nin Afrika'da yumuşak gücünün Körfez ülkelerinin yanı sıra ABD, Fransa, Çin ve Rusya'nın etkisine karşı koymayı amaçladığı belirtildi. Gazete, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Büyük Oyunu yazı dizisi kapsamında Türkiye'nin Afrika'daki faaliyetlerine odaklanan bir araştırma yayınladı. Afrika kanallarında yayınlanan Türk dizilerinin Ankara'nın kıtada artan etkisinin küçük ama çarpıcı bir işareti olduğuna dikkat çeken yazıda uzmanlar Türkiye'nin yumuşak güç çabalarının Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi Körfez ülkelerindeki rakiplerinin yanı sıra ABD, Fransa, Çin ve Rusya'nın etkisine karşı koymayı amaçladığını söylüyor. Ticaret, yardım ve hatta dizilerin kıta üzerindeki Türk etkisini pekiştirmede etkili olduğu vurgulanan yazı dizisinin Afrika'ya dönüş başlığı altındaki bölümünde şu ifadeler kullanıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında Türkiye Afrika'yı büyük ölçüde görmezden geldi. Türk yöneticiler Afrika yerine Avrupa'ya odaklanmayı tercih etti. Ancak son 15 yılda Türk Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kıta ile bağların canlanmasına öncülük etti. Türkiye 2009 yılından bu yana Afrika'daki büyükelçilik sayısını 12'den 42'ye çıkardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 20'den fazla başkentte seyahatler düzenleyerek Afrika'yı sık sık ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçen Ekim'de Türklerin ve Afrikalıların kader ortağı olduğunu söylediğini anımsatan yazıda Türkiye'nin Afrika ile ticaret hacmini ikiye katlayarak 50 milyar dolara çıkarma hedefini ortaya koyduğunu, bunun da Avrupa Birliği ile Türkiye arasında mevcut ticaretin üçte birine denk geldiği belirtildi. Ankara'nın Senegal'de olimpiyat havuzu, Somali'de en büyük tesis, Cibuti'de büyük bir cami gibi Afrika'daki büyük altyapı anlaşmalarına ve sözleşmelerine odaklanmasının kıtaya verdiği ekonomik ve jeopolitik önemi gösterdiği ifade edildi. Türkiye'nin Kuzey Afrika'daki Libya'daki Birleşmiş Milletler destekli yönetime askeri destek sağladığına dikkat çekilen yazıda bir yıl önce etkili bir Senegal Sivil Toplum Kuruluşu tarafından yılın kişisi seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan Senegal'i ziyaret etti ve burada bu ziyaret Fransa'yı üzdü ifadesine yer verildi. Evet dostlar, bu makaleyi de sizlere aktardık. Videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.